Aha tuttu abi.
Mehmet'im nasılsın?
Abi var ya sen efsanesin ya. La abi. Vallahi billahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük adamsın ya. Vallahi büyük adamsın. Millet yatıyor mu şu anda abi? Aa kalktı. Eyvah.
Yok mama, mama, mama yiyor Mehmet. Karnı aç.
Abi yesin, gözünü seveyim. Gözünü seveyim yesin abi.
Heh, bebekler bunlar bebekler.
Abi vallahi bir arkadaş geldi. Vay Ümit kardeşim, aleykümselam. Şimdi Oğuz abiye, Oğuz abi'de olan dişi yavrular dünyaya geldi. Ümit bak. Ee, dayı kanı baskın, çakal burun ve boynu ala atıyor. Dayı kanı belirgin. Bir de kara kafa soyu bir tane koyu renk var. Bak çakal burunlar hep dayı. Hep dayı hepsi. İsmet abi iyi akşamlar. Hayırlı günler pardon. Ne akşamı ya. Bayramınız da kutlu olsun İsmet abi. Allah razı olsun Ümit'im, sağ ol. Abi böyle yavruları gördükçe mutlu oluyoruz işte bak. on bir tane yapmış işte, üç tane üç tane de zorlanmış gerisi. O koyular da bak ben sana şunu söyleyeyim. Oğuz abi koyu siyahımsı var ya.
Evet.
Büyük büyük dedesi, tamam mı? Oradan geliyor. Aynı az bir tık açacak. Simsiyah olmayacak.
Açar açar.
Öbür e, öbür öbür sarımsı olanlar dedesi, dedeleri yavruların.
Simsiyah değil. Yok biraz onlar siyah değil.
Çakal burunlar da iki tarafta da dayı kanı var. Komple dayı. Burnu beyaz ve boynu beyaz olanlar komple dayı.
Değil mi?
Aleykümselam Sadi abi. Yani şura var ya, ben sana bir şey derler ya Kalpaçu'na Şampiyonlar Ligi. Harbi bu yavrunun Şampiyonlar Ligi.
He.
Yani otuz sene kırk seneyi de almış, gen olarak atmış abi.
Bir de Mehmet Sarınigar harika, bir de yavru da bakıyor biliyor musun?
Emeklerine sağlık. Bakıyorum işte. Nazar değmesin abi ya. Büyük adamsın ya. Vallahi emeklerine sağlık abi.
Sarı Nigar'ın anası Katil Nigar'ın kızı Küçük Katil Nigar, babası Kızıl Duman. Doğru mu abi?
Doğru aynen.
Bunu da gittik Karabey'in torunuyla eşleştirdik. Yani her tarafı kendi kanımız, her taraf kendi genimiz. Dışarıdan hiçbir kan yok. Yani ortaya böyle bak sadece kendine benzeyen değil, dedelerine benzeyen, nelerine benzeyen yavrular da dünyaya gelmiş.
Mehmet'im bir şey ne biliyor musun? Sarınigar var çok profesyonel bir anne ha biliyor musun?
Nazar değmesin abi, nazar değmesin.
Bak valla <clears throat> yatarken bile nasıl yatıyor görüyor musun bak.
Nazar değmesin.
Vallahi billahi. Çok güzel yap.
Ben var ya en çok şu burnu beyazlara ayrı bir şeyim var abi. Hep dayı görüyorum onları.
He.
Vallahi billahi abi. Anan abi. Heyecan her gün, heyecan her gün. Tam Şampiyonlar Ligi'ni kurdun Oğuz abi. Vatana millete hayırlı olsun.
Ha. Eyvallah kardeşim sağ ol ya. Ya bizi benim için
Harbi bunlar gerçekten milli servet, milli miras, kültürel miras ya.
bir, bir- bunlar şimdi iki hafta iki hafta sonra bir hafta sonra kendilerine gelir hepsi birden başlarlar yürümeye. Şimdiden başlamışlar zaten.
Ya bir gün olacak.
He?
Elazığ'ımdan selamlar, saygılar abicim. Elazığ'a selamlar, saygılar. Yavrular bir kabarsın, şey yapsın, yardımcı oluruz Erkan Baba.
Ne demek? He.
Ama nazar değmesin, bin kere maşallah, bin kere maşallah. Vallahi Oğuz abi son dakikaya kadar hamile değil diyordu bunlara. Ama ben iki gün önce abi dedim, bunda yavru var. İki tane doğdu, belki bir iki tane daha doğar derken sekiz tane var değil mi abi bunlar?
Sekiz tane var.
Ya hepsi Oğuz abinin, İsmet abi. Yani buraya getirdi kızanda. Bir ay, bir buçuk ay burada kaldı dişi. Oraya götürdük. Çok müthiş. Kurt yiyen mit, gene Karabey soyu, Karakafa soyu erkekle eşleştirdim. Benim damızlığım. Orada dünyaya geldi. Yani bunlar altını bir şeye koy, bölüme koy. Yavruyu bir bölüme koy, art, altından daha ağır basar abi bunlar.
Ya Ümit'im aynen öyle. Şimdi ne biliyor musun? Şimdi bu nasıl söyleyeyim? Yıllarca ben paylaştım altından ne çıkarsa. Ee, mesela bak farklı renk çıktığı zaman da mesela çok aykırı değil. Tabii bunlar düzelecek. Bu renk baskınlığı gidecek. O siyah biraz koyu kırçıl olacak. Burnu beyaz, boyunları beyaz olanların beyazları azalacak ama bunlar gerçekten kangal köpeğe kadar, yerli bizim çoban itleri kadar geçmişi, genetiği, geçmişten günümüze genetik atan köpek yok abi. Yok. Gerçekten yok yani. Ama biz bu şey olarak bunların hala değerini bilmiyoruz yani. Hala yok. Şuradan köpek getiriyoruz. Yok Rusya'dan bilmem şu daha şu köpekleri getiriyoruz. Yok şu derken bizim elimizdeki değerlerin farkında hala değiliz yani. Bunların babası kim biliyor musun Ümit? Sana gösterdim ya kardeş. Kırçıl senin itleri anımsatan bir tane it var dedin ya. Dedim ya sana atlıydım hatta. Bunların babası o işte. Kalın somaklı koyu kırçıl. Hakan abicim teşekkürler de yavru Oğuz abi vermiyor. Satma olayı yok bizde. Öyle. Yine teşekkürler. Çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol. Teşekkürler. Ne demiş bak. Oğuz abi sana soruyor.
Dinliyorum.
Ne demiş bak bir arkadaşımız. Abi kangal aslanla kaplanı yer mi? Yer abi yer.
Yenmez ama mücadele eder. Ama mücadele
Yer abi yer. Yer de abi.
<laughs> yani. İşte böyle
Yer, kırmayalım kardeşimizi. Yer abi.
mücadele, mücadele eder ama hakikaten eder yani.
Sor abi başka soru sor.
<laughs>
Oğuz abiye sor soruları. Oğuz abiye.
Ee,
Bunun babası da Ümit, sana attıydım ya, sen beğendiydin. Kalın ağızlı böyle, nasıl söyleyeyim, böyle açık kahve, koyu kahve bir kangal vardı. Koca kafa. Bu dişinin babası da o. Vallahi Oğuz abi emeklerine sağlık. Ben de şu sobayı yakayım, yal işini halledeceğim. Arkadaşlar tekrar hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun. Oğuz abi bir şey diyecek mi?
Yok arkadaşlar, hepsi geçmiş bayramını kutluyorum.
Oğuz abi gerçekten çok adamsın Oğuz abi. Arkadaşlar kesinlikle bundan sonra zinciri kırdık. Videolara devam. Desteğinizi istiyor, bekliyoruz. Bugün gene bir video açacağım. Ara vermeden artık çatır çatır görüntü kalitesi üst seviye videolar açacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var. Oğuz abi görüşürüz.
Benim görüşü çok teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olasın.